İşletmelerin işleyişindeki probleme odaklandık. Yani bu ne demek? Şu anda açılan işletmelerin yüzde sekseni beş yıl içerisinde batıyor.
Herkese merhaba. Tech Istanbul YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hatice Ertüzün Kutlu. Bugünkü konuğumuz Pardon A I kurucusu Gökhan Çam. Nasılsın Gökhan?
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
Gökhan, ilk başta seni tanıyabilir miyiz? Neler yaptığını dinlemek isteriz.
Orta öğrenimimi Ayaz Aşık Lisesi'nde okudum. Sonrasında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oldum. Mezun olmadan önce üniversite ikinci sınıfta Pardon'la ilgili çalışmaya başlamıştım.
Peki Pardon nedir? Yani birazcık da şeye değinmeni istiyorum açıkçası. İsmi de çok ilgi çekici.
Hı.
O nereden geldi, fikir nasıl çıkmıştı? Bunlara değinebilir misin?
Tabii. Pardon'un ismi Pardon demeyelimden geliyor. Çünkü o kadar çok pardon dedik ki bir gün arkadaşlarımla gittim bir kafede. Yemek sonrası bir çay istedik. yirmi dakika sürdü. Toplasan herhalde hepimiz bir beşer onar kez pardon dedik. O yoğunlukta garsonların yetişemediği, aslında hani en son suçu olanlar onlar oluyor orada. Hani yetişemiyorlar gerçekten, inanılmaz bir talep oluyor o saatlerde. Pardonlar havada uçuyor. iki bin on altıdan falan bahsediyorum. Böyle bir çözüm de yok. Buradan bir şeyle versek siparişi dedi, mutfağa gitse süreç biraz hızlansa, yani insanlar biraz rahat etse, süreç biraz daha hızlı aksa fikriyle ortaya çıktı. E iyi ki öyle çıkmış. Sonradan çok daha büyük problemleri tespit etmemizin yolunu açtı aslında Pardon fikri bize. Şu anda da tamamen data ve yapay zeka odaklı bir firma olarak dört yıldır çok önemli yatırımlar yapıyoruz o tarafa. Başlangıç hikayesi böyleydi.
Bizim tanışıklığımız sanırım iki bin on dokuz yılını buluyor. O süreçte tabii ki bir sürü aşama kat etti girişim olarak da. E, şu anda hem Türkiye'de hem de globalde aslında satışlarınız mevcut.
Hı hı.
Oradaki globale e, geçiş süreciniz nasıl oldu? Biraz onlara değinebilir misin?
Tabii. Tanıştığımız yıllar bizim için gerçekten çok değerli yıllardı. Çünkü çok az satışımız vardı henüz. Çok farkındalık çok düşüktü sektörde. Mobil uygulamalar sadece paket servis tarafında vardı. Bugünkü servislerimizde akıllı menüleri Q R'larla hizmet sağlıyoruz ama o gün mobil uygulamaydı. Ve mekan içinde, restoran içinde, otel içinde aşina değildi işletmeciler. Çok sıkıntı yaşadık o konuda. Açıkçası satışlarda çok zorlandık. Burada gerçekten vizyonumuza çok önemli şeyler kattık. Yurt dışı vizyonlarımızı ilk o günlerde belirledik. Ürünü çok ciddi bir pivot ettirdik aslında. Hani çünkü sektörde bu satışları yapmaya çalışırken asıl problemi de tespit etmeye başlıyorsun. Daha büyük problemler görüyorsun. Ve biz burada aslında işletmelerin işleyişindeki probleme odaklandık. Yani bu ne demek? Şu anda açılan işletmelerin yüzde sekseni beş yıl içerisinde batıyor. Bu cümle bu kadar söylemesi kadar kolay değil. Milyonlarca lira kayboluyor. Çok büyük bir ekonomik kayıp, manevi kayıp. Bunun sebeplerinin en önemlisi aslında işletmelerde müşteri analitiklerinin takip edilememesi ve gelişigüzel kararlar alınması. Bunun içerisine zamlar da var, menü mühendisliği de var, açılacak şubenin lokasyonunu tespit etmek de var.
Biz bu konularda çok büyük problemler tespit ettik ve şirketimizi tamamen müşteri analitiklerini tanıyan, işletmelere de bu yönde rehberlik sağlayan bir konuma eriştirmek adına yapay zeka alanına ciddi yatırımlar yapmaya başladık iki bin yirmi yılında. Bu teknoloji aslında bizi hem bu ülkede en çok kullanılan akıllı menülerin hizmet sağlayıcısı konumuna eriştirdi. Ama bir yandan bizim için en önemlisi bizim yapay zekamız veriden beslenen bir yapay zeka, her yapay zeka gibi. Dolayısıyla daha çok kullanıcı bizim ileride daha güçlü olabilme ihtimalimizi arttırıyordu. Ve biz bu döngüye yatırım yaptık. Bu çok güzel gitti açıkçası. İşletmeleri ilk günden itibaren satışlarını nasıl arttırabileceğini rehberliğini yapan bir teknoloji olarak konumlandırdık kendimizi ve bu pazarda bizi çok hızlı bir şekilde yaydı. Çok büyük bütçelerimiz yoktu. Kısıtlı bütçelerle bunu yapmak durumundaydık ve bizim hani en büyük satış kanalımız referanslarımızdı gerçekten. Orada çok önemli bir satış sonrası başarısı elde ettik. Bu şekilde Türkiye'de çok hızlı bir büyüme elde ettik. Bu büyüme bizi globale kendiliğinden taşıdı. Biz bir ülkeye gidip de yatırım yapacak bütçelere sahip değildik. Ama buradaki bir işletme sahibimiz Almanya'da bir işletme açtı. İsviçre'de bir arkadaşına haber verdi. Biz böyle böyle altı tane ülkeye yayıldık. İşte İngiltere, İsviçre, Almanya, Azerbaycan, Türkiye, İspanya ve şimdi yedinci ülke olarak da Amerika'ya açılıyoruz. Ama bir farkı var. Amerika bizim ilk kez yatırım yaptığımız bir ülke. Biz dediğim gibi hani yapay zeka alanına yatırım yaparken bugünlerin geleceğini biraz öngörerek yaptık. Şimdi o doğrultuda yolumuza devam ediyoruz.
Bildiğim kadarıyla ekibiniz Türkiye'de.
Ekip Türkiye'de, evet.
Global A I peki yürütürken aslında oradaki satışları bir zorluk yaratıyor mu size? Oradaki şeylerden de bahsedebilir misiniz?
Üründen ürüne değişir bu. Tabii ki yani e, hardware'ı çok ayrı tutuyorum ama software şirketlerinde satış kanalının ne olduğu çok önemli. Bizim ürünümüzde böyle bir bariyer yok. Biz dijital kanaldan, dijital mecralardan reklamlarımızı yaparak müşterilerimizin yüzde doksan altısını elde ediyoruz. Referans ve sosyal medya başvuruları bizim yüzde doksan altı müşterilerimizi oluşturuyor. Dolayısıyla biz aslında hangi ülkeye bütçe ayırabilirsek o ülkede büyüme imkanı yaratabiliyoruz. Şu anda da ayırdığımız bütçeyi doğrudan Amerika'daki sosyal medya pazarlamamıza, işte Google, S E O bildiğimiz geleneksel de diyebileceğimiz artık yöntemlerle müşteri edinmelerimize başlıyoruz. Onun dışında ilk girişimizde tabii ki şu anda Amerika'da şirketimiz kuruldu. Oradan da çok çok önemli global bir yatırımcıdan yatırım da aldık son dönemde. Bu doğrultuda aslında bizim şu an yapacağımız reklam harcamalarından beklentimiz altı yüz hedefini tutturmak diyebilirim. Bir yıl içerisinde altı yüz işletme hedefini tutturmak istiyoruz. Ama şöyle bir şey oldu mesela. A I'ya o kadar ciddi yatırımlar yaptık ve şu an Pardon A I üç sıfır işletmelerin cirosunu ortalama yüzde yirmi dokuz arttıran öneriler sağlıyor. Bu çok hızlı bir etki yarattı Kasım iki bin yirmi üçte yayınladığımız versiyon ve Amerika'da bizim buradaki işte büyük müşterilerimizden birinin bizi oradaki büyük bir otel zinciriyle meçlemesiyle şu an beş bin sekiz yüz oteli kapsayan bir anlaşma yapmak üzereyiz. Dolayısıyla altı yüz hedefimizi belki daha ikinci haftadan tutturabileceğiz. Çok daha üstüne geçebileceğiz.
Gerçekten çok heyecanlıyız Amerika tarafında. Yani çok çok ciddi yatırımlar yapılıyor dataya. Çok doğru bir alanda e, olduğumuzu, çünkü rafine edilmiş bir veri havuzundan bahsediyorum. bir milyon saatin üzerinde bir veri havuzuyla şu an yapay zekamız öneri sağlıyor. Bu alanda gerçekten hani çok benzersiz bir noktada olduğumuzu düşünüyorum teknolojik olarak. Bu bize iki yıllık bir avantaj sağlıyor bütün sektörel oyuncuların önünde. Çünkü biz dediğim gibi dört yıldır bu alana yatırım yapıyoruz ve kullanıcı deneyimlerini, kullanıcı analitiklerini takip ederken makine öğrenmesi sürekli olarak öğrendiği şeyleri itere ediyor ve birinci versiyon, ikinci versiyon, üçüncü versiyonda geldiğimiz noktada bir milyon saatlik rafine edilmiş mekan içinde, restoran içinde vakit geçiren, otelde vakit geçiren, eventlerde, konserlerde vakit geçiren milyonlarca kullanıcının datası artık çok daha eğitilmiş bir şekilde öneri sağlıyor. Bu gerçekten istediğiniz kadar paranız olsun, istediğiniz kadar büyük şirket olun. Bir buçuk iki sene teknolojik tarafta vade yatırımı yapmanız gereken bir iş. Bu tarafta çok önemli bir avantajımız olduğunu düşünüyorum.
Oradaki kısımda yatırımı Amerika'dan aldınız değil mi?
Son dönemdeki yatırımı Amerika'dan aldık. iki bin yirmi üç yılı başında Türkiye'den de bir yatırım e, turu kapatmıştık.
Oradaki şeyi merak ediyorum aslında. Zaten hedeflediğiniz pazarlardan birisi Amerika. Yani oradaki yatırımın size etkisi nasıl oldu veya nasıl olacak? Orada belki birazcık tavsiyelerin olabilirse globalden yatırım alma süreci, çünkü girişimlerin de hedeflediği pazardan yatırım almak istediği, oldukça istediği bir kısım.
Hı hı. Hı hı.
Önerilerin neler olur orada?
Şöyle, e, bu, bu da tamamen aslında e, odaklandığınız alana bağlı e, bir durum. E, biz yapay zeka, makine öğrenmesi, data tarafında odaklanmış bir firmayız. Dolayısıyla bunun kıyasını yapmaları gerektiğini düşünüyorum hani e, kurucuların, kurucu ortakların. Çünkü yapay zeka alanına yatırım açıkçası şu ana kadar ülkemizde çok çok revaçta değildi. Biz bu doğrultuda evet Türkiye'den bazı görüşmelerimizi sürdürdük ama global hedeflerimiz doğrultusunda ürünümüze, teknolojimize çok güvendiğimiz için bu fırsatları da mutlaka hani değerlendirmeye çalıştık. Ve gerçekten çok önemli bir yerden çok önemli bir kabul ve yatırım aldık. Bu bizim için şu anlama geliyor. Sonuçta ne olursa olsun globale açılmak isteyen bütün firmalar şu anda ülkemizde, yani ülkemiz dışında bize yatırım yapabilecek büyük yatırım fonları olsun, şirketler olsun mutlaka yurt dışında validasyon bekliyorlar. Ya satış, ya bir yatırım, ya bir şirketleşme gibi ihtimaller bekliyorlar. Bu tarafta bizim için çok büyük bir itici güç olacak. Çünkü bizim hedeflerimiz bu turla bitmiyor. Amerika'ya pazarlamaya başlamakla bitmiyor. Bizim hedeflerimiz devam ediyor. Çok önemli çıtalarımız var önümüzde. Bu doğrultuda çok önemli bir yatırım ve hızlandırma programının aynı Türkiye'de Tech İstanbul'un bize kattıkları, İTÜ Çekirdek'in bize kattıkları gibi onlar da orada çok şeyler katabiliyorlar. Hem yatırım fonları aracılığı, hem network, hem satış tarafı, hem imkanlar birçok şey katıyor. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka yurt dışı fonlarına başvurularını Yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü bazen Türkiye'de anlaşılamayabiliyorsun. Globalde biri seni daha iyi anlayabiliyor. Bu olabilir. Burada yani yatırımcıların fokusu da farklı olabilir. Seni anlayıp önceliği farklı da olabilir. Ülkelerin öncelikleri farklı olabiliyor gerçekten. Ben bunu bu süreçlerde biraz öğrendim. Dolayısıyla iki tarafı da mutlaka denemelerini tavsiye ederim.
Ya şu da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sen de yanlışsam düzelt. İlk günden beri, yani biz dört beş yıllık bir süreçtir tanışıyoruz ve ilk günden beri aslında siz global pazarı hedefleyerek yola çıktınız zaten. Bütün Pardon'u bunun üstüne kurguladınız diye biliyorum. Hani Türkiye pazarı odaklı hiçbir zaman olmadınız aslında. Sadece Türkiye pazarı odaklı.
Hı hı.
Bunun da etkisi olduğunu ve bu yolda da size yolunuzu açtığını düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle öyle. Dediğin gibi yani o olay çok önemli. En azından hedeflerini net koymak çok önemli çünkü o gücün olmayabiliyor. Dediğin gibi yani biz dört beş yıl önce de benzer hedeflere sahiptik. Şu anda o hedeflerin yüzde ellisini belki gerçekleştirdik ama hedeflerimiz büyüdü. Önümüzdeki iki yılda sonra görüştüğümüzde muhtemelen yine yüzde ellisini gerçekleştirmiş olacağız. Başka hedeflerimiz olacak. Orada hedefleri doğru koymak önemli. Gücünüz arttığında, o gücü eriştiğinizde tamam diyorsun ya benim böyle bir hedefim vardı artık bunu yapabilirim. İşte o zaman gidiyorsun Amerika'ya açılıyorsun. Daha önce yapmak herkes ister. Onun için uğraşıyoruz zaten. Girişimcilik bu zaten. Girişiyoruz işte yani bir şekilde olsun diye olabilecek en iyi ihtimalleri kovalıyoruz. Şu anda iyi gidiyor. İnşallah böyle devam eder.
Başarılarınızı takip ediyoruz zaten. Bir de şey değinmek istiyorum. Yani Tech İstanbul'daki süreciniz nasıl oldu, nasıl tanıştınız Tech İstanbul'la ilk olarak ve sonrasında aslında Growth programı kapsamında bir P O C de gerçekten. P O C değil, hatta İstanbul Senin'de yer alıyorsunuz hali hazırda. Bunlara da birazcık değinebilir misin?
Tabii. Sanırım çok en başından Tech İstanbul'a dahil olan girişimlerden biri olduk.
Marka yeni çıktığı zaman.
Önce mutlu oldum açıkçası. Bu tarafta böyle daha önce bir örnek yoktu çünkü Türkiye'de. Devlet tarafından, belediye tarafından böyle bir alan açılması, bu kadar buraya yatırımlar yapılması beni mutlu etmişti. Ama şu an sonuçta işimiz esnasında o süreci çok takip edemiyor, edemeyebiliyoruz. Yurt dışı seyahati oluyor, bir şey oluyor. Ben dünden beri Tech İstanbul'un son paylaşımlarını şöyle bir inceledim. Buraya geldim. İnanılmaz güzel şeyler çok hızlı sürede başarıldı bu tarafta. Çok tebrik etmek dışında başka söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Ben çok mutluyum böyle bir çatının altında olmaktan.
Orada peki şu anda İstanbul Senin'de hali hazırda varsınız. Nasıl bir etki yarattı? Sizin büyümenize katkısı oldu mu o pazardan biraz bahsedebilir misin?
Hı hı. O tarafta şöyle, tabii binlerce işletmeyle partnerliğimiz var. Bir mobil uygulamamız da var. Pardon, mobil uygulamamız var. Akıllı menülerimiz, akıllı otel asistanı, işte yerinde Q R'la açılan ürünlerimiz dışında bir mobil uygulamamız da var. Burada biz insanlara bu binlerce işletmeyi keşfetme imkanı sunuyoruz. Hem menülerini inceleyebiliyorlar, hem kişiye özel öneriler alabiliyorlar. Nereye gidebileceğini tavsiye ediyor onlara yapay zekamız. Mesela işte ben Üsküdar'a gittim, orayı bilmiyorum, açıyorum uygulamamı. Bana benim daha önceki alışkanlıklarıma göre sen diyor şuraya git, bunu seversin burada. Böyle bir uygulamamız var ve biz bu doğrultuda aslında Tech İstanbul'la İstanbul Senin içinde yer almak üzerine bir toplantı yaptık. O toplantı mükemmel geçti. İstanbulluların buna ihtiyaç duyacağı çok net olarak orada anlaşıldı. Biz de heyecanlandık böyle projenin içinde yer almak için.
Sonrasında yer aldık. Yaklaşık bir herhalde yedi sekiz aydır İstanbul Senin içinde hizmet veriyoruz. Sıralama belirtmeyeyim ama en başarılı alt uygulamalardan biri olduğumuzu biliyorum. Hani yüz binlerce kişinin kullandığını biliyorum ve orada sadece aslında Pardon mobil uygulamanın bir beta versiyonu, bir, bir birinci versiyonuyla yer aldık bugüne kadar. Menüler inceleniyor, işte işletme e, içindeki detaylar incelenebiliyor. Şu anda çok çok daha büyük bir şey geliyor. İstanbul Senin'deki kullanıcılara da kişiselleştirme teknolojimizi açacağız. Orada kişiselleştirilmiş deneyimin yanında işletmelerin İstanbullulara özel sağlayacağı bir indirim var. Şimdi de onun hatta duyurusu yapılacak. Yasemin Hanımlarla onu daha yeni görüştük. Billboardlarda inşallah bütün İstanbullulara duyuracağız zaten onu. Bu taraf çok önemli çünkü bizim gücümüz hala kısıtlı olabiliyor. İşte Amerika'ya açılırken o zaman mobil uygulama pazarlamasına bütçe kısmamız gerekebiliyor. Biz şu an hani ayıramayacağımız bütçelerle bizim de sonuçta reklamımız, duyurumuz yapılıyor burada. Bilinirliğimiz artıyor. Bu çok çok önemli bir destek bizim tarafımızda.
Zaten İstanbul Senin de halihazırda e, milyonlarca indiren ve kullanan e, İstanbullu olduğu için de hali, yani hazır bir pazara aslında girişimler erişmiş oluyor diye biz de çok kıymetli görüyoruz o kısımda girişimlerin platformumuzda yer almasını.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler Gökhan. Zaman ayırdığın için de değerli fikirlerini de paylaştığın için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Herkese izlediği için teşekkür ederiz.